Denizli Cerrahi Hastanesi üroloji alanında gerçekleştirdiği yeniliklere bir yenisini daha ekledi. İyi huylu prostat büyümesi olan hastalara cerrahi gerektiğinde büyük kolaylık sağlayan HoLEP teknolojisi gerçekleşen basın toplantısıyla tanıtıldı.
Özel Denizli Cerrahi Hastanesi üroloji alanında gerçekleştirdiği yeniliklere bir yenisini daha ekledi. İyi huylu prostat büyümesi olan hastalara cerrahi gerektiğinde büyük kolaylık sağlayan HoLEP teknolojisi gerçekleşen basın toplantısı ile tanıtıldı. Toplantının açılış konuşmasını Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay yaptı.
Hastalıkların cerrahisinde yeni yöntemler keşfediyor. Bunlar tabii ki takdir edersiniz ki ileri teknoloji ve pahalı yöntemler. Türkiye'de de sağlık hizmetleri bildiğiniz gibi çok güzel uygulanmakta. Biz iyi eğitim aldık. Fedakarca hizmet veriyoruz. Özellikle bu pandemi döneminde hizmetlerimizi aksatmadan devam ettirdik. Türk tıbbı dünyada gerçekten en önde gelen tıbbi uygulamaları yapan iyi hekimlerden oluşuyor. İyi hastanelerden oluşuyor. Denizli Cerrahi Hastanesi bugün gördüğünüz en ileri teknoloji lazer cihazına kavuştu. Bu lazer cihazı nedir diye soracaksınız. Bu lazer cihazı daha önceden kullandığımız teknolojinin en yenisi. Bizde zaten lazer vardı. Ancak prostat ameliyatlarını yapacak lazer cihazı bu cihaz. Bu kuvvetli ve pahalı bir cihaz. En yeni teknoloji.
Operatör Doktor Alper Başakçı HoLEP yönteminin hastalar için kolaylıklarına değindi.
Tedavi yönteminde kanama oranı çok az ve darlık oranları da azalmakta. Hastalar genelde bir gece kalıyor veya kalmıyor. Ertesi gün sondasını pozisyona göre, prostatın büyüklüğüne göre çekiyoruz. Bir gün veya iki gün sonra çekildikten sonra hasta ortalama 3-4 gün içinde iş ortamına geri dönebiliyor. Böylece hasta kendi iş yerinden de çok fazla bir geri kalmadan işine dönebilmekte. Ve biraz önce hocamızın da söylediği gibi erkeklerde bu cinsel fonksiyon bozuklukları, ereksiyon sıkıntıları bu ameliyattan sonra daha az gözükmekte ve özellikle bu yan etkisinden dolayı da daha çok kullanılmaktadır.
Operatör Doktor Süleyman Kayık da konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Her türlü prostat lazer cerrahisinin dışında bir de taş lazer cerrahisini bu imkanı bize veriyor. Gerçekten son teknolojiyle gelmiş bir cihazımız. Teşekkür ediyorum yönetimimize. Bizleri kırmadı. Böyle bir cihazı alıp bize ve Denizli halkına hizmetini sundu. İnşallah sonu iyi olur. İyi günlerde kullanırız. Covid de geçerse daha da rahat rahat insanlarla iletişim halinde oluruz.